Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk çorbası tarifim var. Umarım beğenirsiniz. Hemen videomuza geçelim. Tenceremin altını açtım ve içerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağımı ekledim. Ve 1 yemek kaşığı bu şekilde tereyağımı da ekliyorum. Ve eriyene kadar karıştırıyorum. Yağım eridikten sonra 1 yemek kaşığı dolusu unum var. Onu da ekliyorum. Ve kavurmaya başlıyorum. Unumun kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edeceğim. Şimdi içerisine tavuğumu haşladığım suyumu bir kenara ayırmıştım. Onu ekleyeceğim. Yaklaşık 5 su bardağı kadar bir tavuk suyu kullanıyorum. Haşlamış olduğum tavuklarımı da şimdi içerisine ilave ediyorum. Ve bu şekilde çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. Çorbam kaynamaya başladı. Altını kıstım. Şimdi içerisine 1 çay bardağı tel şehriyemi ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. 1 çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Ve şehriyelerimin de pişmesini bekliyorum. Daha sonra çorbamız artık hazır olacak. Çorbamı servis tabağıma aldım. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.